Yeni içeriğimden herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Yeşil Bursa'yı gezeceğiz. İstanbul'dan yaklaşık 1 saat 45 dakikalık bir yolculuktan sonra şimdi Bursa'nın şehir merkezine girdik. İlk durağımız Ulu Cami. Ulu Cami'yi gezeceğiz. Ondan sonra Kozahan'a gideceğiz. Kozahan'da bir kahve molası vereceğiz. Sonra İskender yiyeceğiz. İskender yedikten sonra da şehri gezintiye devam edeceğiz. Biz Osman Gazi Köprüsü'nden geldik. Yaklaşık 1 saat 45 dakika sürdü. Yani diğer yolu çok önermem. Yakıt anlamında hemen hemen başa baş noktaya denk geliyor. Siz de Osman Gazi'den 1 saat 45 dakika, 1 saat 50 dakika arasında Bursa'ya gelebilirsiniz. Hadi gezintimize başlayalım. Şu anda Ulu Cami'deyiz. Ulu Cami 1399 yılında Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılıyor. Niğbolu Zaferi'nden sonra şehre toplam 20 adet mescit yaptırmak istiyor. Ama Emir Sultan tarafından 20 adet mescit yerine 20 kubbeli bir cami yaptırılması öneriliyor ve kendisi de bu İslam şaheserini ortaya çıkartıyor. Ulu Cami birçok sırrı, birçok gizemi de içinde barındırıyor. Minberi hiçbir çivi kullanılmadan ceviz ağacından yapılıyor ve minberin doğu ve batı yüzeylerinde Güneş galaksi sistemi ve Samanyolu galaksi sistemi yer alıyor. Şimdi Ulu Cami'yi hep birlikte gezdik. Şimdi durağımız Kozahan.
Kozahan'a geldik. Ulu Cami'den çıkıp 5 dakikalık yürüme mesafesinde Kozahan ve Bursa'daki en büyük han. Bursa bir hanlar bölgesi. Yaklaşık 20-25'e yakın peyderpey yaptırılan han bulunuyor Osmanlı döneminde. Biz de şu anda Kozahan'dayız. Bursa'nın meşhur tahinlisini aldık ve burada kısa bir mola vereceğiz. Çay ve tahinli yiyeceğiz. Sonrasında da gezintimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda Bursa Tophane'deyim arkadaşlar. Tophane, Bursa şehir merkezinin Zafer Plaza'nın hemen yanındaki tepede yer alıyor. Yürüyen merdivenle çıkabilirsiniz buraya. Tophane'de Tophane Parkı, Osman Gazi Türbesi, Orhan Gazi Türbesi yer alıyor. Bir de Abdülhamit'in tahta çıkışının şerefine yaptırılmış güzel de bir saat kulesi var. Tüm Bursa'yı kuş bakışı bir şekilde görüntüleyebilir, izleyebilirsiniz Tophane Parkı'ndan. Mutlaka çıkmanızı öneririm. Tüm şehri çünkü buradan görebiliyorsunuz. Biz şimdi Tophane'yi gezdik ve İskender yemeye gidiyoruz. Arkadaşlar Bursa İskender kebaplarımızı yedik. Tarihi Mehmet Beyoğlu İskender Bey kebapçısına gittik. İki kişi 2 adet 1,5 porsiyon İskender, 2 de kola sipariş ettik. Ve toplam 1000 lira hesap ödedik. Çok lezzetliydi. Hepinize mutlaka öneririm. Bursa'da 2-3 farklı tarihi İskenderci var. Mehmet Beyoğlu İskender Bey de bunlardan birisi. Diğerlerinde çok kuyruk oluyor. Biz tercih etmedik. Buraya geldik. Size de mutlaka öneririm. Şimdiki durağımızsa Tofaş Araba Müzesi.
Tofaş Araba Müzesi'ne gideceğiz ve orada çok farklı arabalar var Fiat'ın ürettiği. Onları biraz göreceğiz. Orayı gezeceğiz. Sonra da İnkaya Köyü'ne gidip tarihi Çınar altında bir çay içeceğiz. İnkaya Köyü'nde yer alan Çınaraltı gezimizin sonuna geldik. Aynı zamanda Bursa gezimizin de sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki içeriğim Aralık ayında Prag'dan olacak. Eğer bir sonraki içeriğimi kaçırmak istemiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimde görüşmek üzere.